Merhaba değerli MobilTek takipçileri, bugün sizlerin karşısında İOS 9 final sürüm incelemesiyle bulunuyoruz. Dün saat 20, yani akşam 8 civarında İOS 9 yayınlandı. Fakat bizi karşılayan çok değişik bir görüntüydü. Yani 1 GB için 5 saat, bir hafta, yani bazılarında bir hafta, bana en fazla 2 gün verdi. 2 gün bak görün, 2 gün verdi. Bir anda şok oldum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Hata verdi. Zaten siteye herkes yüklenmiş. Yüklemek için herkes sitesine yüklenmiş. Şey olmuş filan. Bazı değişik durumlar oldu. Yenilikler geldi. O kadar millet Twitter'da zaten bu İOS 9 fenomen oldu resmen. Herkes şunu bekliyordu. Buraya ne zaman 3G açıp kapatma gelecek. Onu bekliyorlardı. Bazıları çöp yazmış filan. Neyse biz onları geçelim. Ama cidden lazım oluyor yani. Buraya da 3G'yi koyun. Onun için de tasarım değişmesi lazım. iOS 9'dan şöyle başlayalım diyorum artık. İOS 9 destekleyen cihazları şöyle başlayalım. iPhone 4s ona geldi. iPhone 4s, 5, 5C, iPhone 5s, iPhone 6, iPhone 6 Plus ve iPhone 6s ve 6s Plus. iPad şeylerinde ise, cihazlarında ise iPad Air 2, iPad Air, iPad 2, iPad 3. jenerasyon, iPad 4. jenerasyon, iPad mini 3, iPad mini 2 ve iPad mini. iPod'da ise iPod Touch 5. jenerasyon. Onlara geldi. 4'te yok.
Siri'de ise gelen özellikler ayarlar içerisinde arama geldi. Şöyle size gösterelim. Ayarlar içerisinde o çok iyi bir şey oldu. Şöyle buradan amele gibi böyle altı iniyordunuz. İstediğiniz programları arıyordunuz, arıyordunuz, bulamıyordunuz. Sıkılıyordunuz. Ayarlar içinde arama geldi. Birincisi bu. İkincisi ise Siri'nin dili ve sesi artık farklılaşabiliyor. Siri ayarlarına gelecek olursak Siri. Siri neredesin Siri? Siri. Siri Bey. Siri Hanım. Siri abla. Genel Siri. Dil. Sesi gelebilir mi bilmem ne. Tabii ki de bu Türkler için yok demek ki. Türkiye için yok. Yine böyle bir şey olmuş. Siri'nin sesi falan değişebiliyor. Sessiz modunda Siri'de konuşmasın, mesaj atsın özelliği gelmiş. Öyle bir değişik özellik. Düşük güç modu. Yani pilde, pil gördüğünüz gibi düşük güç modu kısıyor. Burada da kullanım falan geliyor. Saatini de falan gösteriyorsunuz. 41 dakika ekranda YouTube, Twitter falan. Notlar. Bugün notlarda bayağı oyalandım. Bazı şeyleri göstermek için. Bunu kapatalım. Pek kullanacağımızı sanmıyorum bunu. Shift tuşu basılı mı değil mi şeyleri gelmiş. Yani klavye değişti. Buradan geri gelelim. Notlara girelim. Buradan yeni oluşturalım. Gördüğünüz gibi artık küçük yazı stili geldi ve bunlar geldi. Ben filan burada sana ilerliyor öyle. Bunlar da geldi. Tabii ki de notları sonradan döneceğiz. Şöyle kabaca bir yeni gelen özelliklere bakıyoruz. Bluetooth klavye ile iPad'e yeni özellikler gelmiş. iCloud Drive uygulaması gelmiş. iCloud Drive. Tabii bizde yok. Onu App Store'dan bakalım. Şöyle internete girsin. iCloud Drive'a bakalım. iCloud girelim. iCloud Drive uygulaması geldi. iCloud Drive'ımıza sonunda ayrı bir uygulama ile göz atabiliyoruz. Yani içine bakabiliyorsunuz ne var ne yok. İçini yönetebiliyorsunuz. Herkes onu şey yapıyordu. Nerede ne diye. iCloud var mı burada? Nasıl oluyor? Ben de sizle beraber bakıyorum. Drive uygulaması yok ki yani. O zaman buradan git git ayarlar iCloud Drive iCloud dur bir iCloud Drive ana ekranda göster diyoruz ve o da artık lan oğlum bir durun. Aha burada iCloud Drive burada gösteriliyor.
Bir şey yok ki. Durun bakalım. Tarih, ad. Yani neyiniz varsa taşıyorsunuz bilmem ne. Ben kapatmıştım. Yedeği kapatmıştım. iCloud Drive geldi. Türkçe kelime tahminleri az önce göstermiştik notlarda. Böyle gördüğünüz gibi burada ben bilmem ne. Onlar. Tabii ki de yeni uygulamalar arası geçiş arayüzü. Şöyle gösterelim. Kamera, orta, videolar, orta. Yani şöyle geçiş arayüzü geldi. Gördüğünüz gibi böyle yeni bir geçiş arayüzü. Bu 6S'te 3D Touch çıktığı için o çok işe yarayacak. Çünkü bunda yine pek bir şey fark etmiyor. Böyle geliyoruz. iPhone 6s'te şöyle basılı tutuyorsunuz şu kenara ve kayıyorsunuz ya da buradan hani basılı tuttuktan sonra bu geliyor ve buna geçiyorsunuz gibi daha güzel şeyler gelmiş. Buradan ana menüye geçelim. Android için bir uygulama gibi bir şeyler çıkmış. Tam bilmiyorum ben de. Android'den daha rahat geçebiliyorsunuz ve parola artık 6 haneli eğer istersek, yani isterseniz parolanız buradan gelip buradan 4 haneli yerine 6 hane yapabiliyorsunuz. O olmuş, güzel olmuş. Yazı tipi değişti. Yazı tipinde San Francisco yazı tipi geldi. Apple Watch'ta kullanılan San Francisco yazı tipi geldi. Klavyede kısa yol tuşları gelmiş. O da sadece iPad'e geldi. iPhone'larda falan yok. Diğer cihazlardan arama ve mesaj alma seçimi falan gelmiş. Apple Pay sadece istediğim zaman çalışsın gelmiş. Apple Pay Türkiye'de yok şu an. Sağlık uygulamasında üreme sağlığı. O ne lan? <laughs> Üreme sağlığı gelmiş. Sağlık uygulaması. Nereden bakabiliriz? Türkiye'de yoktur zaten. Türkiye'de ne var ki? Üreme sağlığı evet gelmiş. O burada. <laughs> Evet, bu da gelmiş. Bilmemeniz daha iyi olur. Neyse, bunu hemen geçiyorum. Harita uygulamasında toplu taşıma ve transit bilgileri geldi. Evet, çok iyi oldu ama tabii ki de Türkiye'de yok. Harita. Bu arada Karabük'te değilim. İstanbul'dayım. Karabük ne alaka yani? Harita, internet aç, haritaya gir. Haritada toplu taşıma bilmem ne bilmem nesi geldi ama pek işe yaramıyor. Ya, tabii ki Türkiye'de yaramıyor. Onu İngiltere gibi ülkeler için sunmuşlardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir girsin.
Şöyle İstanbul için toplu taşıma bilgileri yok diyor. Buradan toplu taşımayı seçiyorsunuz. Toplu taşıma 3B harita falan yani. O da öyle bir değişik bir özellik. O da yeni geldi. Notlar uygulamasında cetvel kullanımı falan çok iyi ve bazı örnekler göstermek istiyorum. Hemen notlara geçelim. Oradan direkt benim yaptığım örneklere bakalım. Bunu sil. Size şöyle. Evet. MobilTek ev filan. Burada bunu size detaylı göstereceğim şöyle. Bir daha çizeceğim filan. Geri. Yeni notta otobüs çizmeye çalıştım. Beğenilerinize sunuyorum. Beğenir misiniz filan. Güzel olmuş. Şöyle yeni bir not oluşturalım ve gördüğünüz gibi resimler böyle görünüyor. Resim ekleyemiyorsunuz gibi lansman öyle şeyler duydum. Öyle bir şey. Zaten buraya tıklayıp şöyle yapınca fotoğraf ekle şeyi vardı zaten. Onu niye lansmanda bir daha böyle yoktu gibi söylediler. Ya da ben mi yanlış anladım? Neyse. Gördüğünüz gibi notlar uygulamasında şöyle şuradan böyle işaretler yapabiliyorsunuz. Tıklayabiliyorsunuz. Böyle yazı yazıp tıklayabiliyorsunuz. Sonra ana başlık, başlık, gövde, madde işaret listesi filan böyle şeyleri eklemişler. Sonra kamera, buradan da fotoğraf aracı video çek filan diyor. Sonra da yazı şeysine girelim. Gördüğünüz gibi artık yazabiliyoruz. Ama stylus yok. Stylus'la kalem yani kalem yok. Kalemini zaten iPad Pro'da var. Şöyle yazabiliyorsunuz. İşte cetvel çıkıyor. Böyle 45 derece açı bilmem ne, böyle yakınlaşıyor. Sonra istediğiniz yere yakınlaşabiliyorsunuz böyle. Sonra silebiliyorsunuz filan bilmem ne. Rengini seçebiliyorsunuz. Zaten Android'de vardıcılar gelmeden diyorum. Çünkü ben de iPhone kullanıyorum yani. Tabii ki de hiçbir ayrım yok. Rekabet iyidir. Gördüğünüz gibi. Neyse, notlar da böyle. Size kısaca bir yeniden bir örnek yapayım. Yani böyle oluyor. Gördüğünüz gibi yaptım 2 dakikada hemen. Kısacık bir şey. Diğer yaptığım örnekler de şuradaydı zaten. Notları geri dönelim. Gördüğünüz gibi buradaydı. Başka yeniliklere bakalım. Neler daha var, neler gelmiş. Daha iyi CarPlay, yani CarPlay yani araba desteği geldi. Spotlight ile uygulamalar içinde arama yapabilme geldi. Spotlight. Gördüğünüz gibi notlar içinde not.
Nasıl yapacağız ben anlamadım. Apple. Neyse. O gelmiş. Geri dön butonu gelmiş. Evet, geri dön butonu çok iyi olmuş. Mesela WhatsApp'a giriyorsunuz. Mesela WhatsApp'a diyelim. WhatsApp'a girelim. Şöyle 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 link atan birinden link atan, girdik diyelim YouTube'a. Tabii burada bakın. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle kamera odakla odakla, Şuna dön, WhatsApp tıklıyoruz ve uçuyoruz. Buradan bunları kapatalım. Şöyle gelelim ana yere. Bu gibi şeyler geldi. Arayan bilmediğimiz numarayı tahmin etme geldi. Daha küçük İOS güncellemeleri geldi. 1 GB ama süreleri uzadı. Yandaki anahtar sessiz almasın, yön kilidi olsun şey geldi. Yani bu gördüğünüz gibi zil sesi sessiz alıyor. Yön kilidi bunun işine yarıyor artık. Onun ikisini seçebiliyorsunuz. Yani farklı farklı oluyor tabii ki de. Siri'nin yeni tasarımı. Bakın. İnternete girelim. Siri'nin yeni tasarımı. Merhaba Siri.
Merhaba, Semir.
Adımı verme. Neden adımı veriyorsun? Video mu çekiyorum? Ho, nere? Neyse, Siri'nin yeni tasarımı da güzel. İlk kez böyle zık zık yapıyor. iPad'de de şey geldi. Bildiğiniz gibi iPad'de de ekran bölme özelliği geldi. Güzel oldu. Ve başka da çok bir yenilik yok. Yani çok bir güzel yenilik yok. Burası geldi yine iPhone iOS 6'da bildiğiniz gibi. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Şöyle başka bir şeyler de yok zaten gördüğünüz gibi. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Bizi Twitter, Instagram, Facebook, YouNow, YouTube, Blogger, aklınıza ne gelirse, neredeyse oralardan bizi takip edin. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın.